Kader yok diyen ilahiyatçılar. Çokları, ilahiyatçıların çoğu kaderi alın yazısını reddeder. Çoğu. Ve bunu Kur'an'da bize bildiriyor. Nasıl alın yazısı yok? Başına gelen her şey kitaptadır.
Kimin mümin olarak öleceğini yazmışsa Allahu Teala, o adam hayatı boyunca kafir olarak yaşasa tam ölüm anında melek gelir, onun mümin olmasını sağlar ve o adam mümin olarak ölür. Oh ne ala memleket. Gördün mü şimdi? Tersi de doğru. Allah bir adamın kafir olarak öleceğini yazmışsa, o hayatı boyunca mümin olarak fedakarlıklar yapmış olsa bile tam ölüm anında iblis gelir, onun ayağını kaydırır. Ya sen ne anlatıyorsun ya? Böyle bir din olabilir mi? Siz böyle dedikten sonra inanmayan bir adamın inanmasını nasıl beklersiniz? Adalet diye bir şeye inanan bir adama bunları nasıl inandıracaksınız ya? Ömür boyu fedakarlık yapacak, sırf öbür türlü yazıldı diye son anda gidecek, öyle mi?